Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Farsça güncel metinlerle devam etmeyi düşünüyorum. Basından çıkan haberlerle. BBC'den çıkmış bir haberi tercüme etmeyi düşünüyorum. Bildiğiniz gibi dün Mısır'ın eski Cumhurbaşkanı hapishanedeyken vefat etti, Muhammed Mursi. Onunla ilgili bir güncel haber. Dilerseniz hemen beraber çevirelim. Muhammed Mursi bir ser seda demşot. Başlığımız bu. Muhammed Mursi bir ser seda. Bir biliyorsunuz siz olumsuzluk atan önek. Ser seda ise Türkçedeki hani sessiz sedasız deriz ya. Onu tam karşılasında bir ser seda, sessiz sedasız, def şot, def oldu. Yani defin edildi. Yani burada şot edilgenlik katıyor. Defn kerden defnetmek, defşoden defnedilmek. Muhammed Mursi sessiz sedasız def edildi. Devam edelim. Burada bir fotoğraf var. İşte bu mezarlığın, kabristanın fotoğrafı. Bunun altında da bir yazı var. İsterseniz de çevireyim. Nemai umumi i kabristan ne vefa u emr der şark kahire ki ağay Mursi der anca demşot. Ne diyor? Nema. Nema manzara demek arkadaşlar. Nemai umumi. Umumi biliyorsunuz genel anlamda. Genel manzara. Kabristan. Kabristanın genel manzarası. Peki kabristan adı neymiş? Vefa ve Emel. Vefa ve Emel kabristanın genel manzarası. Tabii sonra devamı var. Nerede peki bu kabristan? Der Şerk'i Kahire. Kahire'nin doğusunda. Kahire'nin doğusundaki bu Em ve Vefa kabristanın genel görüntüsü demiş. Tabi burada bir sonra ne yapmış? Bir sıfat cümlesi kurmuş buraya. K ile devam etmiş. Bu Kahire'yi, yani bu işte yeri tarif ediyor kabristanın. Ki der şarkı Kahire ki Ağay Mursi der anca demşot. İşte Ağay Mursi yani Mursi Bey der anca orada def şot, def edildi. Nasıl çevireceğiz burayı? Şuradan alacağız. Mursi Bey'in orada defnedildiği. Tabi burada orada diyor ama Türkçe'de biz burada bu oradayı kullanmamız çok fazlalık oluyor. Nasıl diyeceğiz? Mursi Bey'in defnedildiği Kahire'nin doğusundaki Eml ve Vefa kabristanının genel görüntüsü, genel manzarası buymuş.
Şimdi hemen habere geçelim. Muhammed Mursi, evvelin reisi Cumhuriye Mısır. Şimdi burada virgül koymuş. Virgülden sonra işte yine bu Muhammed Mursi'nin açıklaması yapmış burada. Evvelin reisi Cumhuri Mısır. Mısır'ın ilk Cumhurbaşkanı K burada bir sıfat cümlesi yapmış. Yani bu Cumhurbaşkanı'nı sıfatı olacak. Baraye merdom. Halkın oyuyla. Baraye merdom. Ray biliyorsun oy demek. Merdom insanlar. Halkın oyu ile intihap şodevut. Seçilmiş idi. İntihap şoden seçilmek. Yine biliyorsun edilgen kalıp. İntihap şodevut geçmiş zamana gidiyor. Seçilmişti. Peki bunu ne yapacağız? Bunu işte buradan burayı toparlayıp buraya getireceğiz. Muhammed Mursi halkın oyuyla seçilen, seçilmiş olan Mısır'ın ilk Cumhurbaşkanı İmruz bugün ve bugünün tarihini vermiş. Seşembeyi 18 Juani bisto heşte Hordat. Burada tabi Fars takvimiyle vermiş. Hordat ayının 28 Jueni yani Haziran'ın neymiş? 18 Seşembe. Seşembe hangi gün arkadaşlar? Salı. Salı günü. Bu tarihte bir seda, sessiz sedasız der Kahire, Kahire'de. Sonra burada iki virgül arası Kahire'nin açıklaması bu. Payitahtı Mısır, yani Mısır'ın başkenti Kahire'de defnedildi. Hemen bu cümleyi hızlıca toparlayayım. Muhammed Mursi halkın oyuyla seçilmiş olan ilk Cumhurbaşkanı, Mısır'ın ilk Cumhurbaşkanı, işte bu 18 Haziran Salı günü, orada da aynı Salı günü, bu tabi İran takvimine dönüşümü, sessiz sedasız Mısır'ın başkenti Kahire'de defnedildi. Ağay Mursi, Mursi Bey, Diruz, dün der dadgah, dadgah mahkeme, mahkemede az huş reft, az huş reft, az huş reften bayılmak. Huş biliyorsunuz kafa, akıl, zeka anlamına geliyor. Burada tabi bu bir fiil içerisinde kullanılmış. Az huş reften yani bayılmak. Az huş reft mahkemede ve saati bed, Mesela bakın bu genelde biz ba'd az kalıbını biliyoruz ama böyle de kullanılıyor. Burada bad sonundan geliyor. Burada ez yok bu kalıpta. Saati saat çoğul olmuş. Saati saatler yani. Saati bad yani saatler sonra ba'd az saatha veya saati bad. İkisi de aynı anlamda kullanılıyor. Böyle terse gelebilir. Saatler sonra der bimaristan hastanede, bimaristan hastane, hastanede dergozeşt vefat etti. Dergozeşt'ten vefat etmek anlamında. Besiyari burada bir zamir kullanılmış. Belgisiz zamir. Besiyari biliyorsunuz çok anlamına geliyor. Birçok kişi besiyari az merdum. Mesela burada besiyari az merdum diyebilir. Ama onu kullanmamış. Belgisiz zamir kullanmış. Yani birçok, birçoğu, çok çok kişi hastar. Hastar şodan. Bu tabi fiilimiz bu bizim. Hastar şodan istediler. Hastar şodan istediler. Ne istemişler? Tehkikat-ı müstakil. Tehkikat biliyorsunuz araştırma. Bir tahkik yani müstakil. Pardon, araştırma değil, soruşturma diyelim. Bağımsız bir soruşturma derbareye merge ağay Mursi. Ve Mursi Bey'in ölümü, merg ölüm, ölümü ile ilgili bağımsız bir soruşturmanın taliplisi oldular. Yani mot çevirisi bu aslında. Sonra devam edelim. Yeki az vukalaye ağay Mursi be habergozari Fransa goft ke. Buraya kadar alalım. Yeki az biliyorsunuz den biri anlamında. Vukalaye ağay Mursi. Mursi Bey'in vukala arkadaşlar vekil yani. Avukat anlamında. Burada tabi çoğul olmuş. Mursi Bey'in avukatlarından biri B Habergozari Fransa. Fransa Habergozari ajans demek, haber ajansı. Fransa'nın haber ajansına goft ki dedi ki ne demiş peki? Der evvelin saathaye ruze seşembe. Evet. Salı gününün ilk saatlerinde, yani erken saatlerinde diyebiliriz. İlk saatlerinde ezaye, eza, aza, üye, üyeler, azaye hanavade, aile üyeleri. Bu aile üyeleri bedeni Muhammed Mursi ra, bu aile üyeleri sanırım Muhammed Mursi'nin kendi ailesinden bahsediyor. Bedeni Muhammed Mursi ra, Muhammed Mursi'nin bedenini, vücudunu der bimaristani Der Kahire. Kahire'deki bir hastanede ne yapmışlar? Şostan. Şostan yıkamak anlamında. Şostan tabi öznemiz çoğul olduğu için fiilimiz de çoğul gelmiş. Farsça'da buna dikkat edelim arkadaşlar. Yani Türkçe'de aslında vardır bu ama Türkçe'de bazen özellikle canlı varlıklarda özne yüklem uyumu göz ardı edilebiliyor. Ama Farsça'da bu kesinlikle bir kuraldır. Yani özne tekilse fiil de tekil olmak zorunda. Özne çoğulsa fiil de çoğul olmak zorunda. Evet, işte bu aile üyeleri Mursi'nin bedenini Kahire'deki bir hastanede yıkadılar ve berayeş onun için talebi amurzeş kerden. Amurzeş rahmet, rahmet dilemek. Onun için rahmet dilediler, talep kerden. Ve bed ve sonra der kabristani. Burada arkadaşlar şu der kabristan demiyor mesela. Der kabristani yani herhangi bir, yani belirsizlik bir de belirsizlik katıyor. Bir kabristanda. Bir kabristanda, neredeki bir kabristanda peki? Der şerke Kahire. Kahire'nin doğusundaki bir kabristanda defn kerden, defnettiler. Önce ne yapmışlar? Yıkamışlar, sonra da rahmet demişler ve en sonunda işte bu Kahire'nin doğusundaki bir kabristanda defnetmişler. Devam edelim. Be goftey habergozar, pardon. Be goftey habernegar. Habernegar habergozari Fransa. Buraya kadar alalım. Habergozari Fransa biliyorsunuz artık burada Fransa Haber Ajansı'nın muhabirinin dediğine göre, muhabir gazeteci anlamında kullanılır. Muhabirin dediğine göre bu etimolojisi nereden geliyor? Haber negaşten. Negaşten yazmak demektir arkadaşlar. Yani haber yazan kişi oradan türetilmiş bir isim olmuş. Fransız Haber Ajansı'nın muhabirinin dediğine göre iddeyi bazıları yine, yani birkaç kişi anlamında der huzuri niruhay polis der merasim tedfin şirket daştan. İşte bazıları yani birkaç kişi anlamında, yani az insan anlamında der huzuri niruhay polis, polis kuvvetlerinin varlığında, huzurunda, varlığında der merasim ve tedfin, tedfin yani defin merasiminde ne yapmışlar? Şirket taştan katıldılar. Bakın arkadaşlar şurada var. Bu şirket kerden, şirket taştan hep der edatını alır. Buna dikkat edin. Hani biz burada B, Türkçe'de ne diyoruz? Katıldılar. Bir şeye katıldılar diyoruz. Orada bir yönelme ekini kullanıyoruz. Ama Farsça'da D. Yani bir şeyde katıldılar gibi oluyor ama burada der muhakkak yani Farsça orijinalinde der geliyor. Şirket taştan, şirket kerden.
Evet, demek ki bazı kişiler polis kuvvetlerinin varlığında, onların huzurunda ne yapmışlar? Defin törenine katılmışlar. Ama ancak B habernegaran, ancak muhabirlere, gazetecilere icaze-i vurut ve kabristan. Kabristana giriş izni dade neşot verilmedi. Daden vermek, dade şoden verilmek, dade neşot verilmemek, değil mi? Dade neşoden verilmemek, dade neşot izin verilmedi. Kabristana giriş izni verilmedi. Bazı direkt muhabirlere, gazetecilere giriş izni verilmedi. Devam edelim. İn kabristan der hemen mahalle-i est ki, buraya kadar alalım isterseniz. Bu kabristan der hemen mahalle-i est. Yani bu şu mahallededir, şuradadır ki yeki az bozurgterin koştarha der tarih muasır Mısır der an ruh dade. Şu virgüle kadar alalım. Mısır'ın muasır tarihinde, Mısır'ın çağdaş tarihinde en büyük katliamlardan koştar, katliam demek, ölüm demek, koş zaten koştan öldürmek, koştar ölüm, katliam anlamında. Mısır'ın, çağdaş Mısır'ın tarihindeki en büyük katliamlardan biri der an orada rohtade, rohtade meydana gelmek. Rohtade orada meydana gelmiş. Burada K'ye bağlıyoruz. Burada sıfat cümlesi yapıyoruz. Burayı nasıl çevireceğiz burada? Diyeceğiz ki bu kabristan Mısır'ın çağdaş Mısır'ın tarihindeki en büyük katliamlardan birinin gerçekleştiği yerdedir. Orada tabii devam etmiş. Tabestani Sali 2013. Burada burası aslında burada devamıdır. Ne diyor? 2013 yılının yazı çend hafte ba'd az berkenari Muhammed Mursi az riyaset Cumhuri. Ne diyor burada? Çend hafte ba'd az Muhammed Mursi'nin Cumhurbaşkanlığından ayrılmasından, berkenari şodan bir şeyden ayrılmak ya da tabii kendi rızasıyla da olabilir bu ya da görevden uzaklaştırılmak dememiz belki gerçi daha doğru olur. Çünkü yani bir darbe oldu biliyorsunuz.
İşte Cumhurbaşkanlığı, Muhammed Mursi'nin Cumhurbaşkanlığından uzaklaştırılmasından birkaç hafta sonra İslam Gerayan, İslam Gera, yani İslamcılar demek. İslami eğilimli olan kişiler, İslamcılar der meydan Rabia, der itiraz ve berkenari u tecemu tehassun kerde budant. Buraya kadar alalım isterseniz. İslamcılar der meydan Rabia, Rabia meydanında der itiraz. İtiraz arkadaşlar, hep Türkçedeki itiraz aklımıza geliyor. Tabi Türkçedeki itiraz anlamı da barındırıyor ama daha çok protesto anlamı barındırıyor. Farsça'da, yani sokak gösterisindeki protesto eylemlerini kastediyor metin. Der itiraz, işte bu protesto eyleminde ne için peki? B berkenariye U, onun işte bu görevden uzaklaştırılmasını protesto eyleminde ne yapmışlar? Tecemmu tehassun kerde budant. Toplanmış ve oturmuşlardı. Oturma eylemi bu. Yani kerden böyle bir yerde böyle birbirine yanaşıp oturmak anlamına geliyor. Oturmuşlardı. Peki sonra ne olmuş? Devlet-i Nizami Anhara, Nizami askeri biliyoruz. Askeri hükümet. Çünkü bu devlet sözcüğü hem devlet anlamında hem de hükümet anlamında kullanılıyor. Bu da metin içindeki bağlama göre biz bunu değerlendirmemiz lazım. Burada tabii hükümet anlamında kullanılıyor. Devlet-i Nizami, askeri hükümet onları işte bu protestocuları serkup kerd. Serkup kerden ser normalde baş demek biliyorsunuz. Kub kubiden vurmak demektir. Hatta bu kufte sözcüğü vardır. Kufte de kubidenin geçmiş zamandaki çekilmiş halidir zaten. Oradan geliyor. Serkubide, serkup kerden ise yani birinin başına vurmak, ezmek, bastırmak yani. Askeri hükümet onları ne yapmış? Bastırmış, ezmiş, dövmüş ve deryek Rus ve bir günde heşt set neferra koştu. Ve bir günde kaç nefer biliyorsunuz kişi demek, kaç kişiyi öldürmüş? Heşt 800 kişiyi öldürdü. Evet, cümleyi toparlarsak arkadaşlar, dilerseniz iki kısımda toparlayalım. Bu kabristan İran'ın, hatta İran diyorum, Mısır'ın, neredeydi Mısır? Mısır'ın çağdaş tarihinde meydana gelen en büyük katliamlardan birinin olduğu yerdedir. Yerdedir. Sonra burada Tabistan-ı Salih 2000 sizde işte 2013 yılının yazında Muhammed Mursi'nin Cumhurbaşkanlığından uzaklaştırılmasından birkaç hafta sonra İslam gerayan İslamcılar der Meydan Rabiye, Rabiye Meydanı'nda der itiraz ve berkenariye bu onun görevden uzaklaştırılmasını protesto eyleminde, protestoda tecemmu tahassun kerde budand, toplanmış ve oturmuşlardı, oturma eylemi yapmışlardı. Ve devlet-i nizami anhara ve nizami askeri hükümet onları bastırmış ve deryek Rus ve bir gün içinde 800 kişiyi öldürdü. Arkadaşlar burada bu metnin çevirisini bitirmiş olduk. Bir diğer haber metninde, bir diğer güncel metinde buluşmak üzere diyorum. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.